Dr. Murat Emanetoğlu YouTube kanalına ve Her Şey Yolunda programımıza tekrar hoş geldiniz. Bu hafta da sizlerden gelen birkaç soruya daha cevap vereceğiz. Hani hiçbir zamanda ne çok soru sorduğunuz gibi bir durum yok. Her zaman soruları iletin, biz de buradan size cevap vermeye çalışalım. Bakalım bugün sizlerden neler gelmiş. Gebelik şekeri özellikle daha çok kilo alan gebelerde olmaya başlıyor. Bir kere kilo kontrolü ortadan kalkıyor. Tatlı isteği artıyor anne adaylarında. Daha çok tatlı yemek, özellikle bu çikolata düşkünlüğü, geceleri kalkıp kendinizi buzdolabının önünde buluyorsanız gebelik şekeri olma ihtimali var. Artı bazen yemek yedikten sonra bir uyku basması olabilir. Bu da gebelik şekerinin belirtisi olabilir. Güzel bir öğün yedikten sonra bir yarım saat, bir saat sonra tekrar acıkıyorsanız ya da bir tatlı arıyorsa canınız gebelik şekeri olabilir. Bir de gün içinde yemekten sonra yine çok fazla susuyorsanız bu da bir gebelik şekeri belirtisi olabilir. Bunların hepsi gebelik şekeri belirtisidir. Biz muayenede nelerden anlayabiliriz? 6. aydan sonra özellikle gebelik haftası, gebelik şekerinde bebekler daha ileri ve daha hızlı kilo alıp daha çok geliştiği için hafta olarak örneğin 24 haftalıkken 26-27 haftalık bulduğumuz zaman şüpheleniriz. Bebeğin suyu artabilir. Normalden daha fazla suyu olan gebeliklerde de yine gebelik şekerinden şüpheleniriz. Bir de tabii en başta ailede şeker hikayesi varsa, annede, babada, anneannede, dedede, kardeşlerde, o zaman yine gebelik şekeri çıkma ihtimali çok daha yüksek oluyor. Hatta %50 oranında gebelik şekeri görebiliyoruz. Bütün bunlar bizi şüphelendirecek şeyler. Gebelikte asitli gazlı içecekler içilir ama şunu da unutmamak lazım. Hani biz burada bunu sigara ve alkolden ayıralım. Sigara ve alkolü kesinlikle almayın diyoruz. Gazlı içecek içilebilir ama bilin ki gazlı içeceğin içinde çok fazla sodyum yani tuz var. Özellikle şekerli ise çok da fazla şeker var. Çok gereksiz bir kalori ve sodyum yüklemesi oluyor. Bu da sodyum aldığımız zaman ne oluyor? Ödem olabilir. Vücutta şişkinlik yani biraz fazla olabilir. Artı biz gebelikten bahsettiğimizde diyoruz ki bütün gebelikte 9 ile 14 kilo arasında alalım. Daha fazla almayalım. Bu da aşağı yukarı her ay 1,5-2 kilo demektir. Her ay 1,5-2 kilodan fazla almayalım. Şimdi her gün her öğünde gazlı içecek içtiğiniz zaman şeker de varsa bizim bu 9-14 kilo arasındaki ortalamanın üstüne çıkmamız çok mümkün. Dolayısıyla çok fazla kaloriye ve şekere gerek yok, zarar verebilir. Özellikle de gebelik şekeri de varsa bu daha da kolay olacaktır kilo alma işi. Dolayısıyla aslında bizlere hiçbir faydası olmayan bu gazlı içecekler yerine kendi suyumuzdan içmeyi herkese tavsiye ediyorum.
Hamilelikte ayaklar birkaç sebepten dolayı şişer. Bir tanesi uzun süre ayakta kalınca veya oturarak çalışanlarda bütün gün boyunca oturulduğu zaman kasıktaki damarlar özellikle büküldüğü için belli bir açıda belli bir saat sonra ayaklarda şişme olacaktır. Biz bunun bir problemden kaynaklanıp kaynaklanmadığını nasıl ayırt edeceğiz? Akşam eve gittiğiniz zaman ayaklarınızın altına iki yastık koyup televizyonu öyle seyrettiğiniz zaman sabah kalktığınızda veya gece yattığınızda koyduğunuz ayağınızın altına yastık, sabah kalktığınızda o ayaklar inmişse sebebi budur diye düşünürüz. Bunun dışında böbrek problemlerinde kan proteinleri normal seviyenin altında olduğunda da ayaklarda şişme olur ama genelde bu tür şişmelerde ayaklarla beraber vücudun diğer bölgelerinde de şişlik olmaya başlar. Göz altlarında da şişlik olmaya başlar. Bunun dışında bir de gebelikte veya doğum sonrası da olabilir. Tiroid bezimiz bazen yavaş çalışır. Çok sık görürüz. Bu iyot eksikliğine de bağlı olabilir. Hashimoto dediğimiz vücudun kendi tiroid bezine karşı bir antikor üretip onun çalışmasını yavaşlatacak bir takım enflamatuar, iltihabi tiroid problemlerinden de kaynaklanabilir. Tiroid bezi yavaş çalıştığında genel olarak vücutta bir ödem olmasını bekleriz. Aynı şekilde bacaklarda da olmasını bekleriz. Biz bunu gebeliğin ilk 3 ayında ve 6. ayında mutlaka araştırıyoruz. Böyle bir tiroid yavaşladı mı yavaşlamadı mı diye. Artı gebelik başından itibaren, hatta öncesinden itibaren günlük vücudun iyot ihtiyacını karşılayacak folik asitle beraber iyodu da mutlaka yanına ekleyerek takviye ediyoruz ki tiroid bezi ihtiyacı olan iyotu bulsun ve normal üretmesi gereken tiroid hormonunu yapsın diye o takviyeleri zaten alıyor oluyor ve bizim takibimizde oluyor bu konular. Yine bu şişlikler olmaya başladığı zaman idrarda bir protein kaçağı var mı yok mu ona bakıyoruz. Bazen doğumdan önceki aylarda gebelik zehirlenmesi dediğimiz preeklampsi diye bilinen tıpta durumlarda idrarda protein kaçağına bağlı vücutta genel bir ödem oluyor. Bu ama tansiyon yüksekliğiyle beraber olan ayrı bir problem. Biz onun için diyoruz gebelik takibi çok önemli. Mutlaka her 15 günde bir, ayda bir mutlaka bir hekime başvurup takibimizi bu şişlik, ödem var mı veya başka problemler var mı diye bu takipleri aksatmadan gitmek çok önemli. Hamilelikte yatış pozisyonu çok sık geliyor. Böyle bir soruyu beklemiyordum ama geldi çünkü herkes sırt üstü yatılmaz diye biliniyor ama aslında gerçek şudur. Normalde 5. 6. aya kadar gebeler her türlü pozisyonda yatabilir. Hiç de problem olmaz. Ama 6. 7. aydan sonra, yani artık rahimin pelvis dediğimiz karın alttan karın üst bölgesine doğru çıktığında, ağırlığı da iyice arttığında, Onun içinde hem bebek var, hem suyu var, hem plazenta var, rahim de büyüyor. O ağırlık eğer karın arka duvarından kalbe giden ana toplar damar var, sağ tarafa doğru özellikle. Onun üzerine denk geliyorsa rahim, sırt üstü pozisyonda bir süre sonra nefes darlığına yol açar. Yatış pozisyonu bebeği çok etkilemez. Hatta hiç etkilemez. Zaten o damarın üstüne bir ağırlık gelmişse ve kalbe dönen kan bu sebepten dolayı biraz yavaşlamışsa birkaç dakika sonra gebe kendiliğinden bir pozisyon değiştirme ihtiyacı hisseder. Uykuda bile olsa o rahatlığı sağlayacak, ya sola döner ya tam sağa döner bir şekilde veya sırt üstü pozisyonda kalır. Bir şekilde o kendiliğinden ortaya kalkar. Dolayısıyla bazen şöyle bir yanlış algı var. Ben sol tarafa yatayım bütün gebelik boyunca, başka bir pozisyonda yatmayayım. O yanlış bir şey. Hangi pozisyonda rahat ediyorsak o pozisyonda yatabiliriz. Bu da gebeliklerden sonra gelen bambaşka bir soru. Kızlık zarı ile ilgili bir soru geldi. Dikilmiş kızlık zarı sonradan anlaşılır mı, anlaşılmaz mı? Tabii yani bununla ilgili yapılan cerrahi farklı girişimler var. Bu girişimler kim yaptı, hangi yöntemi yaptı, yöntemine göre de değişir. Sonradan anlaşılabileceği gibi hiç anlaşılmaya da bilir. Kızlık zarı sorusu aslında bu ülkenin sosyal bir sorunudur. Bütün kadınlar kızlık zarı zaten %50'si ya da %40'ı hiçbir şekilde ilk ilişkide kanamayacağı için ve toplum olarak da bunu çok önemsediğimiz için maalesef bu konuda sosyal bir trajedi de zaman zaman yaşadığımız bir problem. Umarım önümüzdeki yıllarda diyelim böyle bir sorunu olmaz bu ülkenin. Bu sorulara da muhatap olmayız. Bu haftada sizlerden gelen birkaç soruya anlaşılır cevaplar vermeye çalıştık. Umarım anlaşılmışızdır, yeterli olmuştur. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi haftalar, sağlıklı günler.